Merhabalar. Ben muayenehanede bazen hastalarıma egzersizler gösteriyorum ama gelemeyenler için de birkaç faydamız olsun diye. Özellikle spondilitli hastalarımızda sabahları tutukluk, belde tutukluk ve ağrı, sırtta böyle ağır bir yük ve ağrı hissedenler ve böyle bir iki saat kendine gelemeyenler için birkaç tane egzersiz göstereceğim. Bu egzersizleri hem sabah uyandığınızda yatağınızda hem de gün içinde böyle bir iki kere tekrarlayarak belinizdeki ve sırtınızdaki ağrıları hafifletebilirsiniz. Şimdi önce belden başlıyoruz. Sırt üstü uzanıyoruz. Şu şekilde. Sonra dizlerimizi büküyoruz. Şu belimizin şurasında bir boşluk kalıyor. Elimizi buraya sokuyoruz ve karnımızı kasarak şu şekilde, biz buna pelvik tilt de diyoruz. Bu şekilde elimizi yerle sıkıştırıyoruz. İçimizden ona kadar sayıp bırakıyoruz. Omurgamın hareketlerini görebiliyor musunuz? Bakın. Bu şekilde. Bunu on kez yapıyoruz. Sonra bir bacağımızı uzatıyoruz. Bunu kendimize doğru çekip çok sert bir şekilde bastırıyoruz. Ağrımızın olduğu noktada yine de bastırmaya devam edelim. İçimizden ona kadar sayıp o şekilde tutalım. Sonra uzatalım. Bunu on kez bu bacağa, on kez bu bacağa, sonra da on kez her iki bacakla beraber yapıyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz. Bu şekilde buradaki boşluğumuz düzleşiyor ve belimiz rahatlıyor. Bir üçüncü hareket gösteriyorum. Parmak uçlarımızı şu şekilde basıyor, bakıyoruz. Bu şekilde içinizden ona kadar sayıyoruz. Karnımız kasılı. Tabii sesim böyle çıkıyor. Şimdi bunlar belle ilgili hareketlerimiz. Bunun dışında mesela yine omurga ve sırt için şu şekilde bir hareketimiz var. Kedi ve şu şekilde. Bakınız. Evet. Şimdi size bir de duvarda sırt egzersizi göstereceğim. Banucuğum beni takip et. Biraz uzakta duruyoruz. Yandan çek istersen. Eller duvarda, omuz hizamızda. Sonra şu şekilde. Bu nedir? Duvarda şınav. Hatta bakınız, topuklarımı da yerden kaldırmıyorum. Ve bu şekilde sırt kaslarımı da çalıştırıyorum. Hem de aşil tendonumu germiş oluyorum. Bunu uygulayın. Günde her hareketten onar tane yapmanızı öneriyorum.